Ankara Çukurambar'dan selam. Burası Ankara'nın en yüksek noktalarından bir tanesi. Mekik Plaza'dayız. Ankara'yı iyi bilenler bilirler. Eski vergi dairesi, Ankara Vergi Dairesi'nin merkez binası. Bütün başkanlıkların olduğu binası. 9000 metrekare kapalı otopark alanıyla 20 katlı olan bu plazamızda birçok satılık mülkümüz var. Vergi dairesi çıktı ve şu anda plazamız prestijli iş sahiplerine misafirperverlik yapmak istiyor. Arka tarafımızda Konya yolu, ön tarafımızda Eskişehir yolu. Ankara'nın dört bir cephesine hakim bir plazadayız. Plazanın satış ve kiralama süresi başladı. Ankara'nın en prestijli, en havalı şirketlerine misafirperverlik yapmak için bu bina sizleri bekliyor. Şimdi biraz da içeriği gezelim. Eski maliye tahliye ettiği için burayı bütün malzemeler en kalitelisinden kullanılmış. VRF sistemleri kurulu, ısıtma ve soğutma sistemleri hazır. Binanın tahliyesinden sonra katların VRF sistemlerini ayırdık. Mekanik olarak bütün tesisatlarını bireysel hale getirdik. Binamız ortalama her katımız 350-400 metrekareye oturuyor. Her katın metrekaresi farklı olduğu için şu an penthouse katındayız. Size penthouse katını gezdiriyorum. Bu tarafta da Konya yolu cephemiz var. Konya yolunun İletişim Daire Başkanlığı'nın tam yanındayız. Ataköşk Plaza. Burası Ankara'nın en önemli arterlerinden bir tanesi. Her dairemiz, bireysel dairelerimiz ortalama 150-200 metrekare. Dairelerimizin, ofislerimizin %80'inde kendisine özel terası var. Sigara içen çalışanları olanlar için çok önemli bir durum. Bu binadaki satılık ve kiralık opsiyonlu dairelerimiz için, ofislerimiz için iletişim numaralarımız sizde var. Coldwell Banker Angora, Ankara'nın en prestijli ofislerini satıyor. Sizleri bekliyoruz.